Arkadaşlar selamünaleyküm. Ee, şu tam uygun bir bölge, bakın köy zaten şuradan gözüküyor. Yaklaşık yine üç dört kilometre uzaklıktayım. Ee, şöyle bakarsanız taşlıktayım. Çünkü e, dağın dibindeyim bakın. Şöyle alana bakın. Elimdekine bakın. Evet, bir engerek. Ee, arkadaşlar şöyle fark ediyorsanız e, yetişkin bir engerek. Ya e, şimdi bir arkadaşımızın bağ evine girmiş ama yani çok ısrar ettim ama göstermek istemedi. Yani herhangi bir şekilde kayıt yapamadık alırken, ama salırken tabii ki sal- salması bana kalmış. Salırken güzelce kayıt yapalım. Ee, evden kurt aldık. Yılan çöreklenmiş, yani e, çekyatın altına e, dolanmış. Ama çok sakindi. Bir haller var yani, normal değil. Normalde e, mesela normaldeki gibi çok böyle agresif hareketler ya da hani e, vurmalar falan değil. Daha böyle biraz daha uysaldı. Ben şüphelendim. Acaba dedim ölmek üzere mi? Ama değilmiş arkadaşlar, bakın. Şimdi daha net bak, bakın gözler çok belli. E, deri değiştiriyor. Bakın bazı bölgeler hatta kabarmış. Bakın. Harika bir kayıt oldu. Hani deri değişiminde tam hayvan e, bu şekilde bize denk gelmiş ol, oldu. Yani yakalamış olduk. Şimdi detay çekim yapayım. E, kamerayı düzelteyim. Güzel detay çekim yapayım. Hem şu alanı salalım. Alan çok müsait. E, tam böyle dağlık, tam yılanın aradığı yer. Burada e, günlerce de dursa kimse rahatsız edemez. Taşların arasında deri değişime devam eder. Şimdi e, detay çekim alalım. Bakın arkadaşlar, gözleri görüyor musunuz? Bakın kafanın zaten bir bölümü kalkmış. Gözler bembeyaz. Bakın. Gözlerin üzerinde bir şey var. Bakın ellerimin arasına bakın. Bakın pullar birikmiş. Bakın ellerime yapışmış, görüyor musunuz? Kendi derisi, alt deri burada. Bakın şöyle göstereyim. Bakın. Şurada yeni gelen deriyi görün. Ne kadar taze deri görün. Üstteki deri soyuluyor. Bakın şöyle yaptığımız zaman bile. Bakın. Rahatlıkla deri açılıyor, görüyor musunuz? Yeni gelen deri daha beyaz. Şöyle göstereyim. Daha diri, daha beyaz. Bakın. Gözlerin üstü kapalı. Muhtemelen gözler bu formda olduğu için, gözler tamamen kapalı olduğu için yani üzerindeki tabaka kalkacak. E, biliyorsunuz ki göz kapakları yok. E, üzerindeki tabaka kalkacak. Yeni bir e, yani yeni alttaki alttan gelen e, değişen göz kapağı e, geleceği için şu anda görme şeysi e, düşük. Zaten yılanlar görmese de olur. Yani biliyorsunuz ki yılanların e, hareketlerini gör, gör, çok da görmesi önemli değil. Reseptörler sayesinde bizi rahatlıkla göre, görüp hissedebiliyorlar. Yani gözüyle görmesine gerek yok. Onu demeye çalışıyorum. Bakın e, şu bölümleri detaylı bir şekilde göstermek istiyorum. Harika bir renk geliyor altından. Yılan kendini yenilemek üzereymiş yani. Orada rahatsız edilmeyeceğini düşünerek yılan kendini yenilemiş bu şekilde. Çok fazla rahatsız etmeden salalım. Bakın arkadaşlar.
Evet, biraz bana doğru geldi. Tamam, şimdi daha güzel bir yer bulmaya gidiyor. Yine bana doğru geliyor. Bir taş oyu. Bir taş oyu. Ha tamam, güzel. Yetişkin bir yılan. Fazla rahatsız etmeden. Evet, şuraya yerleşti. Bakın yerleştiği yeri de göstereyim. Oraya girdi. Tamam. Girdi. Ben biraz bahsetmek istiyorum. Hava çok sıcak. Zaten terledim. Ee, yılanı güzelce güvenli bölgeye aldık. Şu taşın üstüne oturayım. Az bir şey, biraz bu, bu durumlardan bahsedelim. Arkadaşlar yılanlar şimdi sonbahar dönemi olduğu için ee, bazı türler yani e, yaş olarak ilerlediği için aynı şey şey gibi düşünün, yani ağacın e, genişleyen ağaç nasıl kabuk atıyorsa çatlıyor mesela, kabukları değişiyor. E, genişleme yapıyor. Genişleyince ne oluyor? Eski e, kabuk dökülüyor. Bu yılanlarda da aynı. E, genelde ya yüzden başlar ya işte ne bileyim boynundan başlar, ikiye bölünür. Yani yani yüzünü suratını ayrı çıkarır. E, gövdesini ayrı çıkarır. İşte bu da başlama evresi, yani yakın evrelerde belki bir iki gün içinde çıkaracak. Şimdi hemen e, hızlı bir şekilde eminim rahat bir yer bulacak. E, orada başlayacaktır. Önce kendini sürte sürte e, yüzünü çıkarmaya çalışıyor. Önce çünkü yüzü e, gö- gö- daha iyi görebilmek için yüzünü çıkartıyor. Sonra bütün şeyini çıkartıyor. Deri değişimi bu şekilde oluyor arkadaşlar. Her yıl yaşanıyor. E, hani e, her yıl e, her yılan her yıl bu deri, deri değişimini yapıyor arkadaşlar. Bu şekilde e, bir engelin e, neredeyse işte başlangıcını yakalamış olduk. Başlangıç deri değişimini görmüş olduk. Bu deri değişimi sürecinde yılanlar daha sakin. Yani tüm türler için. Hatta bazısı kımıldamak bile istemiyor, kaçmak bile istemiyor. Çünkü ağrılı ve sancılı bir süreç. Yani ağrılı demeyelim. Yani yılan için sıkıntılı bir süreç. Çünkü e, hani e, bir deri çıkarmak zorundasınız. Düşünün, siz kendinizden düşünün. Yani yarısı çıkmış, yarısı çıkmamış. Bir hani şöyle düşünelim. E, güneşte yanıklara nasıl acı veriyor, nasıl ağrı acı veriyor, biraz sızı yapıyor yani. Hep kaşınıyorsunuz mesela, çıkıp yolmak istiyorsunuz. Yolunca da acıyor falan. O bölgeye de, değemezsiniz mesela. Hep tişörtü kaldırırsın ya da atletini kaldırırsın mesela. Kimse değmesini istemezsin. Aynı süreç. Bizim hani düşünün ki onlar e, beş on katı daha ağrılı ve acılı bir şekilde yaşıyorlar bu süreci. Bu yüzden hani e, keşke orada çekeydim, biraz müsaade edilseydi. Hani oradaki yılanın hareketlerini çeke, çekeydim, çok güzel olacaktı. Çünkü neredeyse gidemedi yani hayvan. Ee, yön, bakın fark ettiyseniz yön bulma olayları da çok şeydi. İki, iki defa bana doğru gelmeye çalıştı. Normalde saldığımız hiçbir yılan bana doğru gelmeye çalışmıyor mesela. O da işte neden oluyor? Görüntü e, net bir görüntü de yok. E, bir de elimde olduğu için kafa da karışıyor biraz. İşte bunların sayesinde. Yani demek istediğim bu süreç bu şekilde başlıyor, bu şekilde bitiyor. Yani biraz ağrılı sancılı bir süreç olduğu için yılanlar daha e, hareketsiz halde oluyorlar. Ama yine de e, tedbiri elden bırakmamak gerekir. Bu bir engelek. E, bu, bu aşamada da tabii ki zehri etkili ve saldırganlığı, yani ısırma şeysi, eğilimi e, değişmeyecektir. Bu yüzden E, hani tüy, şey deri değiştiriyor. Çok yumuşak diye yani do-, dokunup ya da alıp uzaklaştırmaya çalışmamak gerekir. Yine de e, bilgi yoksa kesinlikle müdahale et, etmemek gerekir. Bu süreç biraz daha yumuşak. Diğer yılanlarda daha da aynı şekilde daha uzun bir yılansa daha tabii daha uzun süren bir olay. Ama yılanlar tabii bu, bu süreci, yani bu olayı en sakin ve en az e, insanın yaklaştığı bölgelerde yapmayı tercih ediyorlar. Güvenli alanlarda yapmayı tercih ediyorlar. Demek ki onlar da uzun süre bağ evine gitmiyorlardı. Bu şekilde e, bu sürecin de bir kısmını çekmiş olduk. Bir deri değişimine şahit olduk.